Merhaba arkadaşlar, Oha diyorum kanalına hoş geldiniz. Ben Fırat.
Ben Okaner.
Yine bir güç denemesiyle sizlerleyiz. Okaner, bugün ne yapıyoruz?
Bugün şöyle ki bu arkadaki apartmana gireceğiz beraber. Burası 5 katlı bir apartman. Ben ya da Fırat neyse birimiz asansöre binip 5. kata çıkacak. Ama diğeri de merdivenden koşarak çıkacak.
Evet.
Burada amaç asansörden hızlı çıkabiliyor muyuz? Asansörden hızlı yukarı varabiliyor muyuz? Bunu görmek.
Ya da 5. kata kendi adıma diyorum çıkabilecek miyim?
<laughs> O da ayrı bir şey.
Bunları göreceğiz. Başlayalım mı hemen Okaner?
Başlayalım o zaman ufaktan.
Hadi başlayalım.
Hadi. Asansörün önündeyiz şu an gördüğünüz gibi. Ben asansöre gireceğim, 5'e basacağım. O bastım zaten bir çıt diye bir ses geliyor.
Aynen.
Ha bu arada Fırat başlamak istedi, onu da söylemek lazım. O çıtı duyduğunda koşmaya başla abi.
Tamam abi. GoPro ile ben kaptıracağım.
Aynen, ha, şu aksiyon kamerası işte GoPro neyse artık o da bakalım merdivenleri çekecek. <laughs> Arada belki bir sürprizi de olabilir, bakacağız.
Bakacağız. Hadi başlayalım o zaman.
Tamam, ben geçiyorum asansöre.
Geç abi.
Hadi. Başarılar diliyorum şimdiden.
Sağ ol kardeşim.
Asansör geç algılıyor.
Kardeşim.
<laughs> Evet.
Kardeşim. Kardeşim.
Aynı anda desek olur yani.
Aynı anda oldu bence de ya. Oldu değil mi Hakan?
Aynı anda.
Oldu kardeşim.
Evet.
Oldu.
Araya bir Hakan serpiştirmiştik.
Süper. Süper.
O zaman aşağı inelim tekrar.
Gidelim kanka hadi. Kayıttan hiç çıkma.
<laughs> Hiç ama. Böyle basık tuttum ben de şey geç geliyor biraz.
Tamam kanka.
Kafası geç geliyor diyeyim, ne diyeyim.
Aynı anda oldu değil mi?
Yalnız ben bunu kayda girmişim. <laughs>
Tamam mıdır kardeşim?
Valla ben hazır gibiyim.
Ben de hazırım.
Senden o çıtı aldıktan sonra nasıl merdivenler rahat mı gitti? Koşulur mu?
Akıyor.
<laughs> Tamam, ben merdiven başına geçiyorum o zaman.
Akıyor, akıyor. Tamam kardeşim. Haydi sana kolay gelsin. Basıyorum.
Bas. Hakan!
Ah kardeşim. Kardeşim. Nasılsın?
İyiyim.
Tatlı değil mi?
Evet. Keyifliydi. Bu arada burada çektim. Buraya geldiğimde 3 yazıyordu orada.
Ciddi misin?
Evet. <laughs> Oh. Ah. Resmen kilo.
Arkadaşlar, bir güç gösterisinin sonuna geldik.
Evet.
Beraber geldik, o kadar fark attı. Yani.
Ama ben hani bunu bayağıdır yaptığım için, bayağıdır bir aktif spor şeyim olduğu için.
Evet. Ben 2,5 aydır koşmuyordum bile, spor yapmıyorum arkadaşlar. Bu bile benim için başarıydı beraber gelme.
Aynen.
İkimize var ya ben Ohannes veriyorum kardeşim.
Eyvallah. Eyvallah.
İkimize Ohannes veriyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar buraya da tıklayarak <laughs> aynen.
Orayı değil mi? <laughs> Bayılmış.
Çok eğlenceli bir pogo topu yarışması yaptık.
Evet, bayağı eğlenceli.
Çok eğlenceli oldu. İzleyin derim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.